Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Mert Armağan söylemişti. Canan Kaftancıoğlu'nun DHKPC'lerin yanında yer aldığını daha önce dile getirmişti. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o DHKPC'li öğrencilerin yaptığını aslında az çok anlayabiliyoruz. Canan Kaftancıoğlu başa çekiyor değil mi? Başı Canan Kaftancıoğlu çekiyor. Peki gezi olaylarını amaçlayan bu öğrenciler Soros'un çocukları mı acaba diye sormak lazım. Çünkü bir polise katil diyen ancak terör örgütü mensubudur. DHKPC terör örgütü mensubudur. Terör örgütüdür. Teröristtir. Polise MLKP değil mi? Bir de MLKP örgütü var. Yani polise kim katil der? Bu şerefsizler der. Bir de maşası olan bu öğrenciler der. Kusura bakmayın, biz de üniversite öğrencisi olduk oğlum. Biz de üniversitelere gittik, gezdik, dolaştık, çay içtik, eğlendik hep birlikte. Ama hiçbir zaman polise katil demedik. Hiçbir zaman bu devleti aşağılamadık. Hiçbir zaman kolluk kuvvetlerine karşı çıkmadık. Sizler öğrenci misiniz? Yoksa terör örgütünün bir mensubu musunuz? Net bir şekilde nokta ve ünlemle vatandaşımıza sorumuzu soralım. Öğrenciler gezi olaylarını amaçlıyor. Neler düşünüyorsunuz? Boğaziçi öğrencileri. ODTÜ de destek veriyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Ne diyor? Daha önce başörtülülere küfür edenler, küfür eden o öğrenci grupları, daha önce muhafazakar kesimlere aşağılayanlar, bu ülkenin seçilmiş reisi cumhuruna hakaret eden öğrenciler Boğaziçi'ndeki öğrencilere destek veriyor. Bir de ülkemizde İstanbul Belediyesi hariç, İstanbul'daki işler haricinde bütün işlere koşturan, tırnak içerisinde çapsız zihniyet, tırnağı kapat, sahibi bir Ekrem İmamoğlu var. Boğaziçi öğrencilerini destekler. DHKPC'li öğrenciler olduğunu öğrendiği zaman da açıklama yapmaz, özür dilemez. Polise katil diyenlere destek verir. Hashtag'ine yazar ki 3600 ek gösterge ne zaman gelecek? Biz polisin yanındayız diye fitne çıkartır. Ya gözünüzü seveyim. Siz bu ülkeyi yönetmeye mi geldiniz? Siz bu ülkenin yanlışlarını düzeltmeye mi geldiniz? Bu ülkeye nifak sokmaya mı geldiniz? Fitne ekmeye mi geldiniz? Ben genç olarak, bakın ben gencim ha. Bizim de rektörümüz vardı. Bizim de rektörümüz iş sahibiydi. Daha önce siyasi hayatları olan rektörler tanıdık. Bu gayet normal. Vatandaşlarımıza soralım. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak.
Vallahi iyi düşünmüyorum.
Başka bir ne diyeyim yani? Bir şey söylemeye gerek yok.
İzlediniz mi o görüntüleri?
Biraz tabii canım.
Polise katil dediler.
Ya bunu söyleyen, söyleten Chp zihniyeti. Başka bir şey olmaz. Zaten Kılıçdaroğlu'nun hareketlerini, konuşmalarını herkes görüyor.
Evet.
Yanlış mı?
Doğru. Pekala.
Başka söyleyecek bir şey mi yok?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Vallahi o polise katil söylemine katılmıyorum ama yaptıkları eylemi destekliyorum. Çünkü neden? Yani Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektörün siyasi bir bakışla atanmasına ben de karşıyım. Çünkü eski yönetim neydi? Mesela üniversite içinde herhalde seçiliyordu. Cumhurbaşkanımıza gönderiyordu. Onların içinden biri seçiliyordu. Fakat şimdi bu uygulamanın dışında direkt tepeden inme bir atamaya
Ama daha önce de CHP'li bir vekil rektör olmuştu.
ona da karşıyım. Olmaz. Yani tabii tabii.
Yani ona da karşıyım, ona da karşıyım diyorsunuz.
Tabii niye olmaz? Yani bu iş siyasetten arınmış bir şekilde. Çünkü bu bir eğitim yuvası.
Yani hiçbir siyasi kariyeri olmayan birinin rektör olması lazım diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Yani siyaset gölgesinde olmamalı. Yanılmıyorsam bu da herhalde daha önce şeymiş.
Akparti milletvekili adayı olmuştu.
Heh, aynen. Yani siyasetten arındırılmış olsa daha iyi. Hiç olmazsa şey olmaz. Yani bu konuda bir tartışma olmaz.
Daha öncesinde de CHP'de başlamıştı. Tamamen olmaması lazım diyorsunuz.
O da olmaması lazım.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Diyeceğim, iyi günler.
Bu bir görüştür. Geldim. Bu bir güzel. Bu güzel. Dur. Dur, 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 dur. Bu çok güzel Mehmet abi. Vatandaş çok güzel bir şey söyledi. Eleştirdi. Ben dedi bunu yanlış buluyorum. Onu da yanlış buluyorum. Olmaması lazım. Siyasi kariyer olmasın. Bak bu tartışılır. Doğrudur veya değildir. Olur olmaz. Onu geç. Ama vatandaş düşüncesini söyledi. Böyle olsaydı keşke bu olaylar yaşanmazdı. Ama öğrenciler direkt katil dedi. PKK halayları, PKK terör örgütünün halaylarını çekti orada. Oradaki sözlerin biz şehirden siz köylerden, onların ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onlarla ne kadar uğraştığımızı siz çok iyi biliyorsunuz. Bu ülkede şu anda Süleyman Soylu'nun yaptığı mücadelenin tam karşısında o zihniyet. Tam karşısında. Bunun farkındayız. Devam ediyoruz.
Polis katil olamaz ama öğrenciler de haklı. Atamayla olması lazım iken kayyum olarak atanması yanlış bence.
Kayyum olarak atanmadı zaten. Cumhurbaşkanlığının atamasıyla oldu.
Ama öğrenciler kayyum diyor yani.
Kayyum olarak nitelendiriyor.
Evet. Ama normal bir atama olması lazım. Fikrimce.
Pekala. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Üniversitesindeki öğrencileri gördünüz.
Gördük.
Gezi kalkışması için bir kalkışmaya başladılar. Geziye benzer bir kalkışma içerisinde oldular.
Yok abi, onu bilmiyoruz.
Polise katil dediler. Duymadınız mı?
Duymadık.
Gündemleri çok takip etmediğimiz için
Niye etmiyoruz ya? Ne yapıyorsunuz günlük hayatınızda?
daha çok sporla ilgileniyorum ben. Onun dışında evde
Haber haber takip etmiyor musunuz?
haberi nadir. Yani çok fazla bakmıyorum.
En son hangi haberi öğrendin?
En son hangi haberi öğrendim? En son Papara'nın FETÖ'nün olduğunu öğrendim.
Evet, bir iki hafta geçmişti. Değil mi?
Evet.
Papara'nın.
Yani tabii elektronik şeylerle ilgilendiğim için, yani karttır vesaire onlarla ilgilendiğim için onu duydum en son.
Pekala. Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Polise de katil demişlerdi. Bu konuda yorumunuzu alalım.
Vallahi polisin hatası. Onları tutuklamıyor. Polisin hatası.
Pekala. Çok
Polisin hatası, polis tutuklaması gerekiyor. Kadınlar için de bir şey söyleyeyim. Kadınları öldürenlerin öldürülmesi gerekiyor. Askeri, polisi öldürenlerin, şehit edenlerin öldürülmesi gerekiyor.
İdam edilmesi lazım diyorsunuz. Bu da şeriatta var.
Yani idam edilmesi.
Şeriatın gelmesini istiyorsunuz o halde.
Şeriatın gelmesini. Allah'ın kuralları geçerli olmadığı için zaten böyle şeyler başımıza geliyor.
Eyvallah. Allah razı olsun. Kendine iyi bakasın abi. Eyvallah.
Ne zaman yaptı? Biz duymadık ki. Ne zaman yaptılar?
2-3 gün oluyor değil mi? 2-3 gün oluyor. 2 gün oluyor. 2 gün oluyor.
Polise mi katil demişler?
Tabii polise katil dediler. Rektör atanmış. Daha önce AK Parti'de görev aldığı için rektör polise katil diyor. Yürüyüş düzenliyor. Miting düzenliyor.
Katil kendileri demek. He, polise katil diyen adama ben ne diyeyim? Onu devlete bıraktık artık. Devlet versin cezasını. Ha.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Polise katil diyen adamda bir şey var demek ki yani. Kan tahlili yapmak lazım.
Bir de PKK terör örgütünün halayını oynadılar. Halayın sözleri içerisinde bizler şehirlerden, sizler köylerden diye sözler de geçiyordu.
Kardeş diyorum ya, ona tahlil yapmak lazım. DNA testi gibi. Acaba Türk mü değil mi? Öyle bir şey.
Ya da bu milletten mi diye.
Yes.
Pekala. <laughs> Çok teşekkürler.
Öyle bir şey yapmak lazım.
Çok sağ olun.
Şeye itiraz ediyorsunuz da yani polise öyle kelimeler kullanılması yanlış yani. Ben onu tasvip etmiyorum ama diğer olaylarla ilgili, üniversite ilgili olaylarla da bir altyapısını neye dayanarak itiraz ediyorlar? Ve günümüzde de daha önce de böyle bir dekan atamaları olmuş mu?
Daha önce CHP'den olmuştu. Yani CHP'den olmuş derken CHP'li bir üye rektör olarak atanmıştı.
Evet.
Şimdi de AK Parti milletvekili adayı olan birisi rektör olarak atanıyor.
Ya ben şuna inanıyorum yani.
Yani iki taraf için de yanlış diyorsanız eğer.
Ben şuna inanıyorum yani herkes işini yapacak. Yani adam siyaset atılmışsa orada devam etmesi gerekiyordu. Yani bir öğretimin kurumunun başına gelmesi bence çok yanlış. Anlatabiliyor muyum? Yani seçeceksiniz. Rektörsem rektörlük devam edecekti. Ya da siyaset atılmışsa, daha önceden bir siyaset kimliği varsa orada devam edecek. Benim güzel olan bu benim için.
Pekala. Çok teşekkürler.
Öyle değil mi yani? Yani sen mesleğini seçmişsin.
Sizin görüşünüz tabii, düşünceniz.
Yani yok orada olmadı, orada tutturamadım. Yani bu yanlış bence. Ben onu düşünce olarak yanlış buluyorum yani.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Tasvip etmiyorum işin açıkçası. Ben devletçi bir insanım. Yani polisimize katil diyen sakıncalıdır bence ya.
Eyvallah.
Bu kadar basit.
Pekala.
Bizim polisimiz iyidir yani. Sıkıntısızdır, problemsizdir.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Tamam, rica ederim.
Vallahi bu
Dış mihrakların bir oyunu, başka bir şey değil. Mesela bu gezi olaylarında yapmışlar oldular. Onun bir gene provasını yaptılar ama başarılı olamayacaklar. Evvelallah sonra bu 83 milyon kenetlendikten sonra bu ülkeye hiçbir şey yapamadılar. Dışarının bir oyunu bu.
Oyunu.
Başka bir şey değil.
Pekala. Çok teşekkürler.
Haçlıların bir oyunu. Bütün lafın kısası. Osmanlı'dan kalma bunların bir kuyruk acıları var. İçimizdekiler de devamı bunlar.
Pekala.
He.
Yani aslında ben sizin demek istediğinizi net bir şekilde söyleyeyim. Yunanlar giderken tohum bıraktı. Bunlar da onların tohumları mı?
Ta kendisi.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hangi şey bu?
Kanal Türkiye. Çok teşekkür ederiz. Evet, sevgili izleyenler, dur bir dakika bir şey diyeceğim. Merak ettim. Ya da söyleyeyim, vatandaş merak etsin. Mustafa Kemal'in kurduğu parti İstanbul İl Başkanı polise katil diyenleri destekledi. Bak tekrar ediyorum. Mustafa Kemal'in kurduğu partinin İstanbul İl Başkanı polise katil diyenleri destekledi. Canan Kaftancıoğlu, bana dava açtınız 2 tane. Şikayetçi oldunuz. Bir tazminat, bir normal. Ağır ceza. Ceza. Ama bakın tekrar ediyorum. Siz MLKP'li, DHKPC'li öğrencileri desteklediniz. Siz getirdiniz o öğrencileri oraya. Başını siz çektiniz. Biz söylemlerimizden geri durmayacağız. Kusura bakmayın. Başıma ne gelirse gelsin. Biz söylemlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Siz özgür basını susturuyorlar diye çığlık atmaya devam edin. Siz bizi susturmaya çalışıyorsunuz. Sesimiz duyulmuyor.
Ya bir kere bir öğrenci yaşadığı devletin güvenliğini sağlayan kolluk güçlerine kesinlikle katil diyemez. Bunları
Peki bunu destekleyen CHP'de olmuştu, HDP oldu. Bu konudaki düşünceniz nedir?
ya şimdi Chp, HDP dediğiniz zaman önce bu ülkenin vatan hainliği demektir. Ya bunları kışkırtanlar Cumhuriyet Halk Partisi, Chp ve HDP ve tabii dışarıdaki FETÖ, PKK bunlar yani tabii ki yani onun için biz millet olarak bu öğrencilerin tüm öğrenci sıfatlarının silinmesini istiyoruz.
PKK terör örgütü.
Böyle öğrenci olamaz. Öğrencinin işi nedir? Okuyorlar, okuyacaklar. Yaşadıkları ülkenin, devletin insanına hizmet edecek bir şekilde eğitim almak. Ama tabii bu şekilde öğrencilik olmaması lazım. Olmamalı yani.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi bir defa rektörün atılması çok yanlış bir şey. Doğru değildir. Gençlerimiz de tabii demokrasi adına kendi düşüncelerini söylüyorlar. Gayet normaldir. Ama polise yaptıkları hareket doğru bulmuyorum ben bir vatandaş olarak.
Aynı şekilde PKK terör örgütünün halayını oynadılar. Bizler şehirlerden, sizler dağlardan dediler.
Doğru değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıyız. Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Ezan, Bayrak, din birdir. O dağda yaşayanlara şiddetle karşıyız. Hep burada günahsız insanlar da orada yaşıyorlar. Zorla götüren kardeşlerimiz de var orada. Bunlar da doğru değildir. Ama gençlerin gerçekte o yanlışlar yapmasa demokrasi haklarını kullanmak çok doğru şeydir canım.
Ama düzgünce yani toplanıp böyle istemiyoruz deyip sonradan evlerinize dağılıp yani.
Tabii, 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 tabii. Demokrasi mücadelesini yapabilirsin, orada oturursun, eylem yaparsın. Hepsi hukuk içinde. Demokrasi hukuk içinde doğru değil.
Bir de pandemi döneminde bu yığılmalar pekala.
Doğru değil. Bu kadar vatandaşımız rahmetlik oldu. Bu kadar vatandaşımız çile çekiyor. Ülkemizin durumu göz önünde, ekonomi durumu da göz önünde. Eskide buralarda boş dükkan bulamazdın hava parasıyla. Şimdi en az 10 tane boş dükkan var. Bunlar çok önemli şeyler. Şimdi burada bütün vatandaş el ele verip bu ülkeyi tekrar demokrasi adına, cumhuriyet adına geçmişte bu ülke için mücadele...
Ama bu boşluğun da pandemi dolayısıyla olmuş ya ihtimali var mı?
Hayır, onun da var.
Yok mu?
Onun da var ama en çok ekonomikten. Şimdi şurada en ufak bir dükkanın kirası 25-30 kağıttı. Ama şimdi vatandaş iş yapamıyor. Sıkıntıda, yanında çalışan elemanına iş veremiyor. Bu büyük bir sıkıntıda olduğu için bunlar hepsi.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri polise katil dedi. Gezi girişiminde bulundular.
Polise ne söyledi?
Katil dediler. Neler düşünüyorsunuz?
Belki polisin vurduğu bir insanı görmüştür. Ben normal derim buna. Eğer öyle bir şey olmuşsa.
Normal deriz. Devletin kolu
Hayır, polis eğer birini öldürdüyse tabii ki katildir.
öldürmedi. Polis öldürür mü?
Öldürmediyse tabii ki katil değil. Yani ama onu söyleyen demek ki görmüştür bir şey mutlaka. Teşekkür ederim.
Biz polisimizin yanındayız.
O kadar.
Yani Gezi'nin bir eşi yani.
Pekala. Çok teşekkürler.
Allah onlara fırsat vermesin.
Amin. İnşallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri
Allah belalarını versin. Allah belalarını versin.
ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Dedim işte, Allah belalarını versin.
Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri polise katil dediler. Gezi olaylarının yeniden başlaması için girişimde bulundular. Neler düşünüyorsunuz?
Öğrencilikten atacaksınız abicim. Yani bunlar zaten öğrenci değillermiş. Olanları da işte bir kanun çıkarılacak kesin. Bu hep oluyor zaten. Sadece Boğaziçi Üniversitesi değil.
ODTÜ'de de oluyor.
Tabii her yerde oluyor. Öğrencilikten atacaksın. Bunlar çünkü okusan olacak, profesör olsan olacak, iş adamı olsan olacak. Yani.
Peki CHP'den ve HDP'den de destek gördüler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya o görüyorlar işte ezelden beri aynı. Zaten CHP'nin arka bahçesi bunlar. Fark etmiyor ki HDP'li, DHKPC'li, PKK'nın devamı yani, değişen bir şey yok yani.
Başka?
O kadar yeterli. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, <laughs> bitirdik mi? Sevgili izleyenler, şöyle gelelim mi? Güneş var çünkü benim gözüme geliyor. Dur, şöyle şöyle durdum. Tamam. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de programımızı tamamladık. Dikkatinizi çekmek istiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Canan Kaftancıoğlu, İstanbul İl Başkanı, HDP, hani sırtımızı YPG'ye, PKK'ya, PYD'ye dayadık diyen HDP'nin içerisindeki yetkilileri temsil ettiği HDP, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine destek verdi. Burada konu rektör değil. Orada da konu ağaç değildi. Konu belli. Soros'un emirleri. Kanal Türkiye'de bizler algıları bozmaya devam edeceğiz. Boğaziçi'ne AK Partili rektör atandı diye sormayacağız. Bu tartışılır. Bu vatandaşlar da düşüncelerini söyledi. Ama Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler, farkındaysanız, polise katil dedi, katil. Bu milletin içerisinde polise katil dedi. Evet, sevgiyle kalın, hayırlı günler.